Evet, gömlek giymeyi sevenler için bu görmüş olduğunuz gömlek şu anda indirimde arkadaşlar, 500 TL'ye düşmüş. X large beden. Gömleğimiz boydan düğmeli. Kollar uzun, kola tek düğme kullanılmış, X large beden. Evet, oldukça güzel bir pantolon görüyorsunuz indirime giren. Salaş bir pantolon arkadaşlar. Pantolonumuzun bel kısmı lastikli. Küçük bir bağcığı bulunmakta. Her iki yanlarda cepler mevcut. Fiyatı ise 550 TL, 42 beden. Evet, böyle güzel bir kazak görüyorsunuz arkadaşlar. Farklı renklerden oluşan. Fiyatı ise 700 TL, medium beden. Evet, bu görmüş olduğunuz pembe kaşe kaban da indirimde şu anda arkadaşlar. 1500 TL'ye düşmüş. Görmüş olduğunuz kaşe kabanın fiyatı.
Yavaş, önüne bak.
Giymeyi sevenler için böyle pembe renklerde güzel bir renge sahip olan gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle gömleğimizin fiyatını söylemek istiyorum. 800 TL, medium beden. Gömleğimiz uzun kol ve boydan düğmeli. Yaka kısmı bu şekilde. Evet, kış mevsiminde gerçekten güzel indirimler var şu anda. Tam da ihtiyaç duyulan ürünler ve bu görmüş olduğunuz ürün de indirimde 3000 TL'den 2100, 2200 TL'ye düşmüş pardon. Medium beden deri bir mont arkadaşlar. Her iki yanlarda cepler mevcut. Önde tek düğme kullanılmış. Medium beden demiştik. Yaka kısmı gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir de ürünü şöyle uzaktan sizlere göstermek istiyorum. Şu anda indirimde görmüş olduğunuz ürün. Evet, bu görmüş olduğunuz deri montumuz da indirimde. Kırmızı etiketle şu anda reyonlarda indirimli olarak yerini almış bulunmakta. İç kısım böyle peluş arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şöyle göstereyim hatta. Her iki yanlarda cepler mevcut. Gördüğünüz gibi burada bir kemer var. Şöyle gösteriyorum. Fiyatına bakalım. Fiyatı 3000 TL'den 2100 TL, 200 TL'ye düşmüş. Bu montun fiyatı. Evet, bu görmüş olduğunuz kazağımız Elsiva'da, reyonlarda yerini almış bulunmakta. Gayet hoş renklere sahip, large beden, 1000 TL fiyatı.
Rahat giyinmeyi sevenler için güzel bir pantolon görüyorsunuz şu anda indirimde olan. 650 TL'ye düşmüş arkadaşlar bunun fiyatı. Artı kasada %20 indirim var bu üründe. Bilginiz olsun. Kış aylarının vazgeçilmezi gördüğünüz peluş montumuz indirimde şu anda arkadaşlar. 1500 TL'ye düşmüş. 2100 TL'den 1500 TL'ye düşmüş bu montun fiyatı. Evet, çok güzel bir pantolon görüyorsunuz. Rahat giymeyi sevenler için gayet hoş bir ürün. Şu anda kırmızı etiketle indirimde 450 TL artı kasada %20 indirim var arkadaşlar bu üründe. Evet, yine böyle güzel bir mont görüyorsunuz. Şişme bir mont indirimde şu anda 1800 TL'den 1300 TL'ye düşmüş. Görmüş olduğunuz bordo renklerde montumuz indirimde. Montumuzun kapşonu bulunmakta. Önden böyle düğmeli. Her iki yanlarda cepler mevcut. Şöyle gösteriyorum modelini. Yine güzel bir ürün görüyorsunuz indirimde olan. Fiyatı 450 TL'ye düşmüş. 1100 TL'den 450 TL'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı. Böyle güzel bir ürün şu anda indirimde arkadaşlar. Renk olarak da çok güzel. Fiyatı ise 400 TL, 800 TL'den 400 TL'ye düşmüş. X small beden ürünümüz şu anda kırmızı etiketle indirimde. Yine güzel bir ürün görüyorsunuz indirimde olan arkadaşlar. 550 TL'ye düşmüş. 1100 TL'den 550 TL'ye düşmüş bu ürünün fiyatı. Beden olarak 42. Ürünümüzün bel kısmında böyle bir kemeri bulunmakta. Şöyle gösteriyorum, lacivert renklerde. İndirimli ürünler arasında böyle güzel bir elbise görüyorsunuz. Şu anda fiyatı 400 TL'ye düşmüş, 800 TL'den 46 beden. Elbisemiz çok uzun değil. Yani diz altı diyebilirim arkadaşlar. Boyut olarak diz altı diyebilirim. 46 beden demiştim ve fiyatını tekrar söylüyorum, 400 TL. Böyle mor renklerde güzel bir kaşe kaban indirimde şu anda arkadaşlar. 38 beden, beden olarak fiyatı ise 1500 TL'ye düşmüş. 2000 TL'den 1500 TL'ye düşmüş bu kaşe kabanın fiyatı. Kabanımızın gördüğünüz gibi her iki yanlarda cepler mevcut. Önde iri düğmeler kullanılmış. Fiyatı 1500 TL. Evet, güzel bir ürün daha indirimde arkadaşlar.
Her beden en tarz. X Small'dan 6X Large'a kadar yüzlerce seçenek LC Waikiki'de seni bekliyor.
Öncelikle fiyatını söylemek istiyorum. 900 TL'ye düşmüş. 1800 TL'den 900 TL'ye düşmüş bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı.
Kargo toplu, LC Waikiki'yi kolay çeviri, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden atla her şeyi evine taşıyın.
Ürünümüz önden fermuarlı. Her iki yanlarda cepler mevcut.
Tarz seninle başlar.
Kol uçları lastikli.
LC WAİKİKİ, her beden en tarz.
38 beden.
Triko kazak giymeyi sevenler için böyle güzel bir kazak var şu anda Elsiva mağazasında indirimde olan ve 500 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Large beden. Kazağımızın koluşları lastikli. Yine bel kısmında da aynı ebatta lastik kullanılmış. Large beden demiştik. Fiyatını tekrar söylüyorum. 500 TL. Kısa hırka giymeyi sevenler için görmüş olduğunuz hırka da şu anda indirimde arkadaşlar. Hırkamızın önceli modelini göstermek istiyorum. Cep modeli verilmiş fakat gördüğünüz gibi cepler işlevsiz. Sarı düğmeler kullanılmış. Önden böyle kol uçlarımız lastikli. Fiyatı ise 800 TL. 2X large beden. 800 TL artı yüzde kasada 20 indirim uygulanacak. Bilgisini paylaşayım sizlerle. Evet, böyle güzel bir elbise şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatı ise bakalım fiyatına 600 TL artı kasada %20 indirim uygulanacak. Bilginiz olsun. Görmüş olduğunuz hırkada şu anda indirimde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Fiyatı 1000 TL artı kasada %20 indirim daha uygulanacak. Bu gördüğünüz hırkanın fiyatında şöyle gösteriyorum. Önden iri düğmeler kullanılmış. Peluş tarzı bir hırka. Kol uçları lastikli. Şu anda indirimde olan ürünler arasında.